Herkese yeniden merhabalar. Ağustos burç yorumlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle abone olduğunuz, beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Emeğe saygı gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim deyip başlıyorum. Şimdi yükselen ikizlerin ve ikizlerin sayfası açılıyor arkadaşlar. Uzun zaman sonra ödül gibi gelecek günleri içinde barındıran bir Ağustos ayına giriyoruz. O yüzden özellikle bu aya dair bir video çekmek istedim. Şimdi yükselen ikizlerin bu ay konuları nereden gelebilir diye baktığımızda Güneş 22 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda olacak. 22 Ağustos itibariyle de Başak Burcu'na geçiyor. Yani bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Demek ki yakın çevre, kardeş, kuzen, akrabalar, zihinsel olarak artık bazı fikirlerde biraz daha cesur düşünmeler, kendini hatırlamalar, alım satım imzalı konularla ilgili bazı başlıkların 22'sine kadar sizinle birlikte olduğunu, 22'sinden sonra da belki ev, taşınma, yer değiştirme, hane içindeki kişilerle ilgili bazı gündemler, aileye, hane içine yeni bir düzen, eve yeni bir düzen, belki yer değişikliği gibi konularda, toplum önündeki statünüzü değiştirecek başlıklarda bazı gündemlerin buradan sonra bir ay boyunca sizinle olacağını 22'sinden sonra işaret ediyor. Yani eve odaklanacaksınız gibi düşünebiliriz burayı. 1 Ağustos günü Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. Sizin para hanenizde, yani artık finansal anlamda sizi iyileştirecek güzel gelişmelerin olacağı, belki işle ilgili beklediğiniz haberler varsa bu bir başvuru sonucu olabilir, bir terfi olabilir, bir zam olabilir finansal anlamda. Finansal başlıklarınızı iyileştirici etkilerin olacağını bize işaret ediyor. Ve arkasından 25 Ağustos itibariyle Aslan Burcu'na geçiyor. Alım, satım, imzalık konular, seyahatler, geziler, kardeş, kuzen, akrabalarla ilgili ilişkilerde bazı şifalandırıcı ve iyileştirici etkilerin olması, zihinsel ve fikirsel olarak artık biraz daha özgüveninizin yükseldiği, biraz daha cesur, keyifli etkilerin olduğu zamanlara işaret ediyor olabilir. 6-7 Temmuz'da Mars Terazi burcuna geçiyor. Şimdi Terazi burcuna geçtiği zaman sizin hayattaki eforunuzun, eşiniz, çocuğunuz, partneriniz, özel hayatınız, aşk hayatınız, ailedeki önemli büyük kişiler, eril figürler, yani baba gibi, eş gibi vesaire, bunlarla ilgili bir alana kaydığını görüyoruz. Bütün bir eforu buraya sarf edeceğinizi görüyoruz. Şimdi bu alanlarda Mars'ın olduğu yerde biraz agresyon, biraz böyle çatışma, hararetli bir etki olur. Terazi burcunda biraz daha böyle minnoş minnoş, sakin sakin bunu yapmaya çalışır ama bu bilgiyi siz bildiğinize göre demek ki bu kişilerle ve bu konularla bağlantılı işlerde, konularda biraz daha sakin, biraz daha böyle naif hareket etmek faydamıza olur diye düşünebiliriz. 9 Ağustos günü Kova burcunda bir dolunay gerçekleşiyor arkadaşlar. 24 Temmuz civarı günlerden gelen konuların tamamlanmasına ve netleşmesine eşlik edecekken haritalarınızda mahkemeler, davalar, eşin ailesiyle ilgili konular, aile büyükleriyle ilgili bazı başlıklarınız, eğitimler, yurt dışı seyahatleri, devlet daireleriyle ilgili olan mevzularınızda bir tamamlanma ve netleşme getirecektir. Bir kısım içinde büyük bir farkındalık, büyük bir uyanış, buradan sonra artık hayata bakış şeklinizin değişeceği farkındalıklar konusunda netlikler sizlere getirebilir. 11 Ağustos günü Merkür Retrosu bitiyor. Ve bütün bir ay boyunca Merkür yine Aslan Burcu'nda devam edecek. Ne demiştik? Kardeşlerle, imzalık işlerle, seyahatlerle ilgili konularda, fikirsel ve zihinsel olarak artık içe dönüp düşündüğünüz bu başlıklarda demek ki artık taze, üstüne düşünülmüş yeni kararlar almaya ve vermeye başlıyorsunuz demektir. En önemli yere geldiğimizde bizi tutulmalara taşıyacak olan bir yeni ay yaşayacağız. 23 Ağustos günü Başak Burcu'nda yaşanacak. Sizin haritanızda ev, taşınma, yer değiştirme, aile içindekiler, hane içindekiler, gündelik rutinleri, düzenleri, sağlığı ile ilgili başlıklarda yeni bir konu filizleniyor ve buradan sonra artık mesela bu iş hayatınızda da ilgili olacaksa, evle ilgili de olacaksa, toplum önündeki statünüz artık görünür olduğunuz yerlerde bir şeylerin değişmesine vesile olacak. Ev düzeninde bazı değişikliklerin gerçekleşeceğine işaret eden bir yeni ay olabilir. Bizi tutulmalara taşıyacak burası. Belki bir kısmınız taşınıyorsunuz, belki bir kısmınız bir ev alım satımı yapıyorsunuz gibi, yer değişikliği gibi, hane içindekiler gibi konulara eşlik edecek olabilir. Şimdi arkadaşlar bu ayın en güzel günlerine geliyoruz. Juno kadersel eş göstergesidir. Bunu sadece bir eş partner olarak düşünmekten ziyade hayatımızda özel ve önemli olan diğer kişi olarak da düşünebiliriz. Ay düğümleriyle Venüs ve Jüpiter'le çok güzel bir açıya girecekler. Özellikle 17'si civarı, yani haliyle 11'i ve 20'si arası hepimiz için ödül gibi çok güzel etkilerle gelecektir arkadaşlar. Çünkü hayat bazı şeyleri bize kendisi sunacak demektir bu. Demek ki bu bir alım satım konusu, bu bir partner, bu bir hayatta yol arkadaşı, hayatımızda diğer önemli kişi şeklinde görünecek olabilir. Sizin haritanız nispetinde Güzel bir iş teklifi, güzel bir terfi, artık hayatınızda beklediğiniz bir finansal başlığın, finansal kolunun görünüyor olması gibi konularda büyük iyicil etkilerle haritanıza gelecek olabilir. 12 Ağustos günü Venüs ve Jüpiter kavuşuyorlar. Venüs yücelim derecesine doğru gidiyor. O yüzden bu 11 ve 20'si arası ama özellikle bu saydığım tarihler çok önemli, değerlendirilmesi gereken, iyi gözlenmesi ve gelmesi gereken zamanlar olacaktır arkadaşlar. Siz burada ne yapabilirim Demet diye sorarsanız. Şimdi sizin para hanenizde kavuşuyor. İyi karma yaratmak demektir. Venüs yücelim derecesinde, Venüs Jüpiter'le 14 ve 15 derecelerde son 36 yıldır neredeyse olmamış o kadar kıymetli bir kavuşum bu. Lütfen önünüze gelen işle ilgili ya da işte özel hayatınızla ilgili, örnek veriyorum başlıkları, alım satımla ilgili konuları iyi görüp değerlendirmeye gayret edin. İyi karmadan bahsediyoruz. Siz de cüzdanınızdaki bir paradan demek ki birilerine bir şeyler paylaşıp yardım ederseniz, gönülden bir destekte bulunursanız, şimdi bu yücelimi biz de taçlandırmış oluruz. Biraz layık olmakta gerektiğine dair düşündüğüm için bunu doğru çalıştırmış olabiliriz diye düşünebiliriz. Güzelliklerle gelsin. Kesenize bol bereket getirsin. Şans sizden yana olsun. Gözünüzü dört açın. Kendinize iyi bakın. Güzel bir ay olsun. Hoşça kalın.